Hadi bakalım video çekiyorum.
Ece.
Hadi.
Ben de çekeyim size.
Ece.
İyi ki doğdun Ece.
Ece. İyi ki.
İyi ki doğdun Ece.
Dur.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Çekiyor mu Yavuz bu?
Ece.
Çekiyor olması lazım.
Doğdun Ece. Şimdi
Aha çekiyor.
İyi ki doğdun Ece.
birazdan onu oraya koyacağım tamam mı? Tamam.
Ece. Ay oynuyor da seni gidi.
Alkış. Alkış.
Ne güzel yapıyor değil mi kızım?
Emel böyle bak.
Ya.
Ay, Şey. Hmm, tablo çıkıyor mudur çok?
Çıkmıyordur.
Ece. Ay korkuyorum Ece. Korkuyorum Ece. İyi ki doğdun Ece.
Aman. Aman saçına aman dikkat edin aman.
İyi ki doğdun Ece.
Ece.
İyi ki doğdun. Bak.
Ne yapıyorlar bunlar beni diyor.
Hı.
Neye söndü?
Burayla ilgili.
Sen söyle üfleyeceksin evet.
Saçına aman dikkat et kızım.
Kravatlı bakıyorsun.
Evet.
Ha, ondan.
Ece.
Üfleyeyim mi?
Ne haber?
Hadi. Bir, iki, üç. Bravo.
Aferin Ece.
Nice mutlu yıllara.
Aferin kızıma.
Hadi maşallah maşallah
Ece,
Biliyorum anne,
maşallah.
Ece.
onlar Ece bak Ece.
biliyorum.
Ece ışıklayalım seni, ışıklayalım seni.
Sen de şöyle geç istersen Yavuz.
Gel bir dakika gel.
Işıklayalım seni.
Şöyle geçsin şuraya sen gel.
Sen de o tarafa geç, hep birlikte çıkalım böyle.
Geç, geç. Şöyle aynı.
Ay kalkma lan oraya.
Ya şurada şurada çıkarım ben işte.
He?
Kalkmana gerek yok.
Şurada.
Onur böyle gel.
Hayır böyle şey çıksın.
Heh. Masanın yanına gelecek sadece. Gel sen de gel.